Gününüz aydın, ürününüz bereketli olsun. Cemre, halk kültüründe baharın habercisi olarak kabul ediliyor. Bu yıl ilk cemre on dokuz yirmi Şubat'ta havaya, ikincisi yirmi altı yirmi yedi Şubat'ta suya, üçüncüsü beş altı Mart'ta toprağa düşecek. Ateş, kor, köz gibi anlamları olan ve halk arasında birer hafta arayla düştüğü kabul edilen cemrenin, soğuk kış günlerinin ardından havayı, suyu ve toprağı ısıttığına inanılıyor. Orta Asya'dan Arap coğrafyasına, Çin'den Yunanistan'a pek çok kültürde, yılın neredeyse aynı günleri, cemrelerin düşerek ya da yükselerek havayı, toprağı ve suyu ısıttığı tarihler olarak kabul ediliyor. Cemrenin düşme tarihleri. Cemrelerin ilkinin on dokuz yirmi Şubat'ta havaya, ikincisinin yirmi altı yirmi yedi Şubat'ta suya, üçüncüsünün de beş altı Mart'ta toprağa düşeceğine inanılıyor. Cemre nedir? Türk Dil Kurumu'na göre cemre, Şubat ayında birer hafta arayla havada, suda ve toprakta oluştuğu sanılan sıcaklık yükselişi demektir. Cemrenin her yıl Şubat ayı sonunda başlayan takvime göre önce havaya, sonra suya, son olarak da toprağa düştüğü kabul ediliyor. Cemre düşmesi, bahar bayramı Nevruz'un yaklaştığına da işaret ediyor. Cemre düşmesi hayvancılıkla uğraşanlar için soğuk nedeniyle dışarıya çıkartamadıkları hayvanların otlaklara kavuşma zamanının yaklaştığını, tarımla uğraşanlar için de toprağın işlenme dönemine gelindiğini ifade ediyor.